Köpekler arkadaşlar bizi et kesici de yaptı, kasap da yaptı.
Arkadaşlar köpekler ne zaman çiğ et yiyor. Biz de dedik ki bugün haşlayalım eti. Çünkü arkadaşlar bazı etleri e, yemiyorlar. Biz de dedik ki bugün haşlayalım, haşlayıp böyle verelim. Bak ete bak yani. Böyle et. Ete bak.
Bizi kasap da yaptılar arkadaşlar bunlar.
Kan falan çok çekme. Elim dondu. Çok soğuk dışarısı.
Bunu da buzdolabından aldık arkadaşlar. <laughs>
Bu da balta değil bir şey yani.
Bıçağı çok gösterme. Enes Batur ban <laughs> yemişti o bıçak yüzü.
Dedemin bıçağı.
Bıçak değil balta mübarek. Hadi sana bir şey söyleyeceğim. Videoyu durdurayım bir dakika.
Bunu yapalım yeter ya. Köpekler bence o kadar yemez.
Evet.
Gel şurada ne var onlardan keselim. Güzel mesela. Aa, kemik de var.
Bu da yumuşak ha.
Ben babam, ben dedeme dedim ki kemik de getir, getirmiş. Ben zaten kemik suyu demiştim. Kemik suyu yapacaktım da.
Et var, haşlayalım.
Et de var. Kemik var oğlum.
Bunu yap yeter. Bu yumuşak zaten.
Ya biliyor musun ne? Dalak o dalak. Hep kan bunun içi.
<laughs> Yiyebilirler mi?
Oğlum yerler de çok olmaz ya köpeğe. Hafta içi bir, bir defa falan veriyoruz ondan da. Oğlum ete bak ya. Bunu zaten babam, benim babam, dedemin kendisi et yerinde çalışıyor. Kasap yani.
O yüzden bulması pek zor olmadı bunun gibi şeydi bakın. Bıçak. Bu odun. Koskocaman.
Elimi keserim diye korkuyorum ya.
<laughs> Öyle zaten elini değil bir yerini keseceksin.
Bakalım başka bir şeyler var mı? Ya sen boş duruyorsun. Bu el, bu kolunu bir sıvasana şu taraftan.
Köpekler de etin kokusunu aldı. <laughs> Çok uzakta değil oradan.
Arkadaşlar biraz çok verdik eti. Artık mama falan diyemiyor. Artık yaz aylarına girmek üzereyiz o yüzden. Bazısı da kızanda, köpeklerin ikisi de kızanda. Üçü de. Yani ikisi de pardon. Max ama isterdim Max'li ama Max saldırıyor köpeklere.
Çiftleşmiyor.
Max çok çok kötü köpek oldu ya. Saldırıyor köpekleri. Saldırgan işte.
Kendi yerini koruyor.
Arkadaşlar Max'i biz öyle bir yere koyduk ki küçüklüğünden beri, o yüzden
Yani Max ilk köpeğimiz arkadaşlar. O zaman köpeklerini falan yoktu.
ne yoktu, benim vardı iki tane.
Bakmasını iyi bilmiyorum.
Ne, ne, ne yoktu oğlum, vardı ki.
An
Yavrularım vardı.
Onlar yavruydu.
Dört tane yavrum vardı. Arkadaşlar dört tane yavrum vardı. Bunun, bunun fotoğrafta var.
Yavrular değil.
Umarım koyarsın.
Koyacağım.
Fotoğraflar da var arkadaşlar. Yavrularım vardı benim. Çok küçüktüler daha. Dört taneydi. İkisinin fotoğrafı var. Koyarız onlarda.
Şurada görüyorsunuz şu anda.
Belki de sildim ama bilmiyorum.
Bulursak koyacağız.
Evet.
Bu arada bizim köpeklerimizin küçük fotoğrafını bulmak <laughs> neden bu kadar zor? Max'inkini var ya arkadaşlar. Bir saat aradık bulamadık.
Buldum ben. Bende var.
E, o, o zaman ne hani çekiyorduk ya kuşlar ve diğerlerini her gün her saat video. Şimdi öyle çekemiyoruz, üzgünüz. Dışarı bile çıkamıyoruz. O yüzden evde videolar çekiyoruz.
Yeterli bence ama.
Yeterli yeterli.
Dur bakayım kemik falan değil.
Bu arada arkadaşlar bir haftada kuşlar ve diğerlerini de bir ayda yap yapamadığımızı yaptık. Bir yılda. Bu ne, bu akciğer falan mı?
Bunlar ciğerin eti falan işte. Bu güzel.
Bu yeter mi bu kadar?
Şuna bak. İneğin memesi. <laughs> Yo, ineğin memesi değil bu.
<laughs> Nereden anladım emmi oldu?
Aa, bu meme değil, bu böbrek var ya. Bu. Zaten inek kesilmez.
Ben bir durdurayım, sen yap onları. Su dolduruyoruz arkadaşlar. Bunu kaynatacağımız. Bunu denedik arkadaşlar böyle vermeyi. Yemediler. Şöyle ocağımızın üstüne koyuyoruz. Bunu bence önce yakıp koymalıydım ya.
Bakacağız şimdi.
Gaz bağlı değil, nasıl yakacağız?
Bekle. Çocuk musun sen?
Ben bildiğim kadarıyla... Aa evet bağlıymış. <laughs> Ne yapayım? Sen bu şimdi bunu çocuk mu gerekiyor?
Korktum bir an.
<laughs> Bu doksan dereceye kadar gidecek.
Elimi yıkayayım ben. Gelecek videoda kemik getireceğim ya.
Bunu şimdi ne yapacağız?
Eti çok fazla vermeyeceğim.
Bunu bekleyeceğiz mi şimdi? Yoksa hızlandırayım mı videoyu?
Kapat. Yine çekeriz.
Yavaş yavaş kaynıyor arkadaşlar. Bir on dakikada bekliyoruz.
Yavaş yavaş kaynamaya başladı. Biraz ateşin altını açıyoruz.
İkili ateş açtım. Şunu görüyor musun? Kaz. Birazcık şunu kapatalım. Ortada yanıyor zaten. Yeterli bu kadar. İçini çek. İçini çek.
Yavaş yavaş kaynıyor dediğimiz gibi. Etler arkadaşlar bakın kımıldıyor. Su o kadar kaynadı ki.
Altını çok açtık o yüzden. Bunu ateşte ateşte pişirmemizi istiyorsanız arkadaşlar bu videoya on beş like gelsin.
Fokur fokur. Yani odun ateşinde arkadaşlar. on like da neden on like? Uzun zamandır on like görmüyoruz arkadaşlar. üçü bile geçemiyoruz artık.
Geçiyoruz üç. Beşi geçemiyoruz. Arkadaşlar sizden özür diliyoruz çünkü çok çok
Uzun zamandır video atmıyoruz.
ara verdik yani. O yüzden hiçbiriniz izlemiyorsunuz artık bizi.
Bunu bir şeyle karıştırmamız gerekmiyor mu?
Karıştıracağız daha iyi. Daha iyi. Erken. Karıştıralım.
Karıştıralım. Arkadaşlar şey yapacağız. Bunun şu suyu var ya arkadaşlar, köpeklere vereceğiz. İsraf etmeyeceğiz yani. Suyunu köpeklere vereceğiz. Etini de yiyecekler. Normal sudansa etin suyunu vereceğiz arkadaşlar.
Biraz kaz koku. Kazın yani evet.
Gazın kokusu mu?
Biraz kazaltırız. Biraz daha kaynasın. Ya da çıkacağız zaten.
Haşlandı iyice.
Rengini görüyor musun etin?
Baksanıza.
Etin rengini görüyor musun?
Bizim yediğimizden oldu aynı. Ama biz buralarını yemiyoruz.
Yiyoruz. Neden yemiyoruz?
Buralarını yiyor muyuz? Neresi?
Ciğer. Bu akciğer. Dalak, dalağı kesmedim ya. Bunlar ciğerin hep yerleri yani.
Ben hiç ciğer sevmem arkadaşlar.
Ben de sevmem de bak getirdim.
Ben ciğer kebabını severim sadece.
Ben kebabını da sevmem. Yanlarını görüyor musun? Bak bunlar köpeğe en güzel şey. Bunu görüyor musun?
En yararlı şey mi o?
Evet. Şimdi bunun suyundan da vereceğiz köpeklere. Taşıdık. Ambisyon.
Kapat, birazdan çekersin.
Bakın arkadaşlar, fokur fokur kaynıyor.
Altının bir tanesini de kapattık. Bu arada bunun burasında delik varmış. Şimdi gördüm. Bunun için taştı, taştı ya az önce. Neyse yeterli ha bu kadar.
Yeterli.
Suyunu mu çok koyduk acaba?
Suyunu çok koyduk.
Yok, az koyduk. Köpeklere bunun suyundan vereceğiz, o da var. Burasında şey.
Bantlayalım mı? Ne yapalım orasını? Taşıyor. Şu.
Kapat, düzeltip sonra çekelim ya.
Tamam. Burasını bantladık arkadaşlar. Çift taraflı bantla. Yaktım mı ikisini de?
Diğeri yanmıyor. Bozduk mu acaba?
<laughs>
Kıyama bozmaz.
Yandı mı?
Birazcık basmak gerekiyor bize. Evet yandı. Biraz çabuk. Ete suyunu görüyor musunuz arkadaşlar?
O çok yararlı köpek için. Siz de bu videodan sonra yapmayın sakın.
Neden?
<laughs> Ne yapıyorlar onu? Biz elimizi yakıyoruz. Biz yetişkinlerden sorduk. Onlar sormadan sakın yapmayın.
Ben senin yetişkin değil miyim lan? Yetişkinin değil miyim lan senin?
Aramızda iki yaş var.
Ben kimseden sormadım arkadaşlar. Yalan diyor. Yalan konuşuyor.
Taştı taştı bu.
Bıçakla karıştırıyoruz ya.
Bu arada arkadaşlar bu videoda emek var.
Kapağı kapanmıyor. Şimdi tek kapandı. Yine kapanmadı.
<laughs> Dalga mı geçiyorsun?
Sen benimle nasıl konuşuyorsun oğlum abimle? Senin kelleni koparırım. Karıştıralım, tuz falan ekledik zaten.
Altını kapattık arkadaşlar burada. Kap da çok ısındı ya.
Nasıl götüreceğiz ya onu, onu düşünüyorum ben şu an.
Bu su da çok sıcak. Üstüne biraz soğuk su ekleyelim mi? Çok sıcak yemezler bence.
Oğlum ne, ne soğuk suyu o zaman tadı kaçar. Bak. Bu suyun, suyun için kaynattık zaten arkadaşlar. Gideyim ben kazanlarını getireyim. İçine götüreyim.
Üf, çok kötü kokuyor ya. Neyle? Neyle? O sıkıntı. Neyle kötü? Neyle dökeceksin bunu için?
Kazanlarını getireyim.
Kabları mı?
Evet. Ne kötü kokuyor oğlum, et kokuyor işte.
O plastik <laughs> erir o.
Ne oğlum?
Git getir o zaman bakalım.
Oğlum ne çekiyorsun?
Su kablarını, yemek kablarını.
Kap yıkıyoruz işte. Git sen şuradaki demir kapıdan.
Evet.
Başladın mı?
Evet. Nasıl da zıplıyor. Piştiğini oradan anlayabilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar zaten görmedim nasıl pişti. Boş boşuna konuşuyorsun sen.
Video önü saranlar için söylüyorum.
Bunu ben bile yerim yani.
<laughs> Öyle güzel pişmiş. Tuzladık bir de arkadaşlar.
Yani kokusu kötü ya. Et, etin kokusu bir, bir türlü başka bir koku duruyor.
Etin kokusuna benzemiyor, evet.
Kemik, kok, kemik yapacağım arkadaşlar bu videoya. on beş like gelir. Zaten yapıyorum da. Videoda yapacağım.
Çekeceğiz.
Zaten köpekleri de bugün mama verdik. O yüzden az yaptım.
Şu dumanı görüyor mu kamera? Bilmiyorum. Hava olduğu için.
Şunu diğer, diğerine veririz. Bir, biraz da Max'e de götürüp verelim.
Kamerada evet arkadaşlar. Kamerada iyi gözükmüyor olabilir ama burada nasıl bir duman var arkadaşlar? Acayip bir duman. Kapalı bir yerde olduğumuz için dışarıda gitmiyor duman.
Kapat, bana yardım et.
Ne kadar kötü kokuyor arkadaşlar.
Ne kokuyor?
Kötü kötü.
Kötü o kadar da değil yani. Oğlum.
Evet kötü değil arkadaşlar. İğrenç.
Ne iğrenç.
Koku.
Oğlum ne konuşuyorsun ya? Bundan iyi kokum var.
Var.
Arkadaşlar et haşlarsa anlar ne, ne kokusu var. Şimdi süzgeç olaydı da alacağım yani yakında da.
<laughs> İki saattir neyle sürüyorum bizi arkadaşlar.
Süzgeç diğer köpeğe, köpeği zaten diğer tarafa götüreceğim ya.
Nelersin çocuk?
Bilmiyorum ki. Max bunu sana vereyim mi? Gel buraya, gel buraya. Bunu sana versem çiftleşir misin benim köpeğimle? Ha Max, ne düşünüyorsun? Benimle çiftleşirsin ya. Şimdi korkuyor.
<laughs>
Çiftleş, çiftleşecek misin? Vereyim mi? Çiftleşirsen vereceğim.
Neyse sanki anlıyor.
Havlıyor arkadaşlar köpeklerini. Yiyor. Oğlum içine düşer telefon böyle, böyle tut.
<laughs> Bu, şuraya binmek.
Yiyor ya. Yiyor. Gel.
Yiyor ya Max. Uslu köpek o.
Gel bakayım yiyor.
Lady'nin de şeyi tasması uzun arkadaşlar.
Arkadaşlar kulübesini ne yaptı görün.
Kulübesinin yanına bağlamıştık.
Kulübesinin görün, yanını falan görüyorsunuz ben. Ben de o yüzden geçici olarak bir tarafını böyle bir şeyler
Pişti diye arkadaşlar baksana nasıl yedi hemen. Hemen.
yemeyecek ki.
Gömse ona yemek yok.
Yiyor lan yiyor.
<laughs>
Artık pişiriyoruz yemekleri.
Pişiriyorduk da arkadaşlar haftada bir kere falan.
Pişirmiyorduk. Biz kemik kaynatıyoruz.
Kemik evet.
Yedi mi oğlum?
Yedi. Bile okumadı.
Helal olsun ya. Yemiştir hadi.
Her gün niye bilmiyoruz biz? Her gün kaynatıp verelim. Ne ver ne verir.
Daha bundan evvel e, birazcık yemek vermiştim. O yüzden az kaynattım bu sefer. Gelecek sefer bu videoya dediğim gibi kemik kaynatırken bu videoya on beş like gelirse. Hadi koçum.
Sen de yesene, Lady uslu oldu yedi.
Yiyecek mi?
Bence kamerayı gördü yedi.
Yiyecek. O sıcak ya.
Bence buraya gömecek.
Yiyecek. Bunu arkadaşlar çok et verdik ve buralarda temizlememiz gerekiyor.
Bunu.
Onun için yemiyor.
Bence bunu aldı. Dedi ki bunu beğenmedim. <laughs> Aç, aç olduğum zaman yerim.
Belki suyu yok, onun için yemiyor.
Ee, neyse arkadaşlar. Kan
Yedi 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 yedi. Gidip daha su getireceğiz onun ne kanalı.
kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bu bunun içinden yemiyor. Ben bunun gününü biliyorum. Al sana yemek.
Bunlar kabı neden seviyorum arkadaşlar? Kabın içinde temiz oluyor. Yerde çamur çamur alıp yiyorlar. Neyse gidip sularını da getirip veririm. Bitsin.
Boku çekme. Boklarını çekiyoruz şu an. Yedi. Koçum be. Hadi gel.
Bunu da arkadaşlar bunu da süzeceğiz. Bu çok durdu burada, kaynadı.
Boş boş ne konuşuyorsun sen? Konuşmayı bilmiyorsun, konuşma. Ne biçim bir çocuk oldu ya.
<laughs> Neyse arkadaşlar gidelim.
Şunu sonra alırız ya, videoyu kapatalım.
Git bunu. Bunu götür şeye koy.
Ne?
Dışarıda var ya kap. Yemek kabı. Onun, onun içine koy.
Hadi gidelim.
Kapat kapat.
Sularını da süzüp bitiriyoruz videoyu.
Bunu da bunu da verelim. Ulan açıldı zannettim ha.
Videoda bir de onunla uğraşacaktık ya.
Lan ne heyecanlanıyorum. Arkadaşlar son videomuzda demiştik ya, hastalanmıştı. Görüyorsunuz nasıl düzeldi. Lan lan ne yapıyorsun?
<laughs> Ne yapıyor?
Motor çalıştırıyor.
<laughs>
<laughs> Ay, otur otur otur.
Orasını, orasını kopyalayacağım.
Otur önce. Önce otur.
<laughs> Orasını kopyalayacağım.
Sıcak mı? Sıcak. Bu köpek sıcak falan dinlemiyor.
<laughs>
Görüyorsunuz arkadaşlar, yani nasıl bir köpeğim var. O, o su var ya arkadaşlar, o sudan yararlı bir şey yok.
Şu an otuz derece en az.
Ne otuz derece oğlum? Silkeledik ya soğudu. Onu demiyorum. Biliyorum ben ne diyeyim? O su kaynanmış suya yarar, şu anda köpeğe yarar veriyor. Yararlı. Kendimiz yaptık, kendimiz bitirdik arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Hiç büyüklerimizden falan yardım almadık. Gördünüz. Siz bence alın. Bize izin verdiler de size.
Nerede izin verdiler? Yalan konuşma. Hiç kimse bilmiyor.
<laughs>
Zaten bilse de bir şey yapmazlar ki.
Bilmemeler daha iyi.
Neden? Sana, sana, sana bilmiyorum, bana bir şey yapmazlar.
Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atıp bildirim açmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.